Twitter kullanıyorsanız Beyza Tufan diye bir kadın var. Her politik tweetin altında görebileceğiniz bir hesap. Her şeyde var, her yerde var. İşin içinde siyaset varsa onun ne iş yaptığını da tam olarak çözemediğim, onun bir tweetini görüyorsunuz onun altında. Nasıl desem, uzmanlık alanı bu değil de uzmanlık alanı buymuş gibi konuşan insanlar var ya, onlardan biraz da. Twitter'da zaten böyleleri bol var. Bir bakıyorsun herkes politik, bir bakıyorsun herkes siyaset uzmanı olmuş. Lan bari birkaç kitap okuyun bu konuda. Neyin ne olduğunu öğrenin en azından. Birkaç dediğimde 3-5 değil bu arada, <laughs> biraz daha fazla. Politika sadece haberlerden öğrenebileceğiniz, haberler üzerine konuşabileceğiniz bir şey değil. Bunun arkasında bir matematik vesaire de var. Her ne kadar bir kelime de olsa hayatın her alanını kapsayan bir oluşum bu. Beyza Tufan'a ait olduğu söylenen bir ses kaydı var. Daha önceki ses kayıtlarına da baktım. Bayağı bir benziyor kadının sesi. Ama odur diyemem tabii ki. Bunun hukuksal ağırlığının altına da giremem. Arkadaşıyla ses kayıtları ortaya çıkıyor. Ses kayıtlarında Ümit Özdağ'ı baştan çıkartıp sonrasında da beni taciz ediyor bu diyerek ortalığı velveleye verme niyetini anlatıyor arkadaşına gülerek. Bir de Ümit Özdağ'ın istihbaratçılığını <laughs> küçümsüyor. Lan Ümit Özdağ'ın görüşlerini küçümseyebilirsin de adamın uzmanlık alanlarını da küçümsemezsiniz be. Çok rahat şunu diyebilirim ben mesela. Adam fazla sert. Milliyetçiden daha çok ırkçı. Bunu rahatça söyleyebilirim. Ama şunu diyemem o adam için. Bunun uzmanlık alanı olduğu alanda işte o kadar da hakim biri değil. Bunu dediğin an senin bundan önceki veya sonraki kurduğun bütün cümleler geçerliliğini yitiriyor artık. Gelelim konuya. Siyasette dünyanın çeşitli yerlerinde, sadece politikada demeyelim yani bunu, sanatçılara vesaire de var. Cinsel şantaj, taciz şantajı çok yapılabiliyor. Maalesef bazı leş gibi olan insanlar yüzünden sadece bu bana şunu yaptı demek bile bir insanın direkt hayatını, kariyerini bitirebilir. Büyük zararlar veriyor. Bazıları işte şey diyor ya, o kadar da vermiyor. Veriyor. Sadece iddialar üzerinden bile kaç kişi yok oldu gitti piyasalardan. Bunu siyasette de bol kullanıyorlar. Yani bunu sadece Ümit Özdağ parantezi içinde düşünmeyin. Çok sevdiğiniz bir kişi için de gerçekten bu yapılabilir. Malumunuz tek kasede ülkenin 15 yılı yok oldu. İftirası bile yeter. Ki birine iftira atmak da çok kolay. Toplum direkt iftira atan kişiyi de destekleyebiliyor bu konularda. Mesela biriyle flört ettiniz diyelim bir süre ve ondan hoşlanmadınız. Onunla ilgili bir iki detay verip birlikte yaşadığınız olayı anlatıp araya bir tane taciz olayı sıkıştırırsanız toplum sizi sonuna kadar destekleyecek. Kanıt sunmanıza hiç gerek yok. Aynı şekilde de sizin sevdiğiniz insanlara, değer verdiğiniz insanlara da bunu yapabilirler. Böyle bir durum var. Çok sağlam şantaj paraları dönüyor bu konularda. Bu yüzden genelde bu tarz olaylarda ben kanıt yoksa itibar etmemeye çalışıyorum buna. Aslında sizin de yapmamanız gerekiyor. Mışın, mişin doğruluk değeri yoktur. Eğer biri gerçekten birini taciz ediyorsa, böyle bir şey yeltendiyse kanıt sunmasını isteyin. Yoksa kanıtı attığı çamura bile İtibar etmeyin. Gerçekten yaşandıysa geçmiş olsun. Ama itibar suikasti de çok yaygın bir şey. Bu konularda genelde savunma hep şöyle oluyor. Biri bu konuda işte açıklama yaptı. Hangisini savunayım? Kızı savunursam ve kız suçlu çıkarsa yalancıyı savunmuş olurum. Adamı savunursam ve adam suçlu çıkarsa bir tane sapığı savunmuş olurum. Hayır. Bu iki tanesinin <laughs> arasında bir tane bir de tarafsız kalmak diye bir şey var. Tarafsız kalabilirsiniz. Malum önümüzde seçimler var. Seçime bir iki gün kala desteklediğiniz aday hakkında da bu tarz şeyler çıkabilir. Sonra ülke olarak al başına bir 15-20 yıllık çileyi daha. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Yalan Makinesi'nin ilk bölümünü izleyin. Öpüyorum hepinizi.